Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın hobileri kanalına. Bugün Aloe Vera ile hem bakımını hem çoğaltımı ile ilgili konuşmak istedim. Gerçi bakımım var kanalımda ama hadi dedim bir daha olsun Aloe Vera. Aslında bakımı çok kolay, çoğaltılması çok kolay. İki tane de saksı hazırladım. Çünkü iki tane büyük yavrusundan birer tane dikeceğim. Bakalım ne zamana kadar bebek verecek. O zaman bir video daha çekeceğim. O zamandan bu zamana kadar diye. Bakımı, ilk bakımını anlatayım. Sonra çoğaltılmasına geçeriz. Bakımı arkadaşlar çok kolay. Çok aşırı sudan hoşlanmıyor. Zaten yaprakları su. Jel var bu yaprakların içinde. Ee, toprak seçimi. İstediğiniz her toprakta değişiyor. Bahçe toprağı bu. Ormanla, orman toprağıyla karışık bahçe toprağına diktiydim onu. Hazır toprakta da olur ama hazır toprağa bir hani bahçe toprağı eklemesi yapın ki çürüme olmasın. Ba- orman toprağı topladım da yarım saat oldu. Hem dedim video çekeyim hem de iki saksıya aloe vera dikeceğim. Şöyle iki tane saksım. Onu da, onları da göstereceğim şimdi. Çoğaltımı ise bu e, bebeklerle oluyor. Şurada bakın bir sürü bebeği oldu. Bu bebeklerden de çıkaracağım şimdi. Hatta çıkaralım. Sizinle beraber dikeceğim onu. Şöyle zaten çok kolay geliyor. Bakın şöyle büyük köklü aldım. Bu bir. Bir tane daha alayım da hani en azından şey yapsın ya. Yer açılsın ki çoğalsınlar, doldursun bu saksıyı diye alıyorum aslında. Öbür türlü almazdım. İkisini alsak diye şimdi videoda uzamasını istiyorum. Şu küçüğü alacağım. Hatta bunda da unlu bit varmış. Şöyle göstereyim. Beyaz. Onda kolonya sürer ben geçiririm. Herhalde fazla kaçırmışım suyunu ben. Öyle bir iki dakika baktım da. Kolonyala hallederim şimdi ben onu. Şimdi çoğaltımına geçelim. Bakalım azaldı, buralarından bebekler fışkıracak inşallah. Çoğaltımına geçelim.
Evet, geldim. Şu iki saksıyı dikeceğim. Şu küçük bir saksı. Bu da böyle bir beyaz bir güzel bir saksı. Şu en büyüğünü ilk çıkardığımı buraya. Bunu da buraya dikeceğim. Şimdi başlayalım. Zaten toprak nemli çünkü yağmur da yağdı İzmir'de. Toprakları nemli oldu, ıslak olduğu için sulamayacağım. Sulamaya da gerek yok zaten. Şöyle birazcık bastırıp sonra ben ona toprak eklemesi yaparım. Aslında çoğaltılması bu kadar basit. Zaten kök dibine birazcık hani bastırın ki şey yapmasın. Söyleyin. Kökü hava almasın. Bunu da küçüğe dikeceğim. Çünkü bunlar burada bir çoğalacak, yavru verecek hep. Hazır toprakta ya, aldığım zaman sökmedim hazır toprağını. Sadece şunda unlu bit var. Şöyle birazcık boşaltacağım ben bunu. Çünkü onun kökü bayağı büyükmüş. Şöyle. Ekrana bakmadan çektiğim için birazcık uzak kalmış ama inşallah çekmiştir. Bir daha çıkartıp çekmeme gerek yok kalmaz. Aloe vera bu kadar yani basit bir bitki. Bunların yapraklarını bile kullanıyorlar şeyde. Sonra ben bunlara toprak eklemesi yapacağım. Diktik. Hemen geliyorum. Evet, geldik. Diktim. Bakın burada iki tane. Onunla toprak eklemesi yapacağım ben biraz sonra. Videodan sonra. Bu da anaç. Anacı da şöyle göstereyim. Ben bunu A yüz birden almıştım geçen sene. Bu kocaman oldu. Aslında o çiçek açması lazım. Aloe veralar çiçek de açıyor. Bilmiyorum, herhalde önümüzdeki sene inşallah açar. Bir ilaçlama yapacağım ona da, birazcık bakımsız kaldı. Unlu bit gibi bir şeyler gördüm. İlaçladığın zaman unlu bitler gidiyor zaten. Her şeyini anlattım da güneşini anlatmadım. Güneşi sevmiyor. Sabah hani yakıcı güneşleri hiç sevmez. Kahverengi olur. Bu jelleri böyle çekilir.
Kahverengi oldu, güneşte kaldı. Gölgeye aldığınızda ben onu da denedim. Güneşte kaldı. Unuttum güneşte en doğrusu geçen sene. Ka- kahverengi oldu her tarafı. Gölge tarafı aldım. Sabah güneşini gören bir tarafa aldım gölgeye. Düzeldi. Geri jelleri doldu, dolgun dolgun oldu. Bunlar da aynı ya. Böyle. Sadece soğukta sıkıntı olmuyor da don olduğunda korumanız gerekiyor. Şu anda havalarda sıcak, iyi gidiyor yani. Anlatacağım pek fazla bir şey kalmadı. Şöyle göstereyim. Ay bunları büyük saksıya da dikebilirsiniz bu ufaklıkları. İki tanesini büyük, böyle büyük bir saksıya dikebilirsiniz. Bu kaç delik onu bilmiyorum ama herhalde üç dört litrelik bir saksı bu. Zaten tam da buna göreydi. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.